Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın çakmasını oynuyoruz. Hadi başlayalım. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben şimdi Tamam, hadi başlayalım. Gene söyleyeyim, kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oyun güzel bir oyundur. Ee, tavsiye ederim. Diğer videoda oyunun ismini göstererek oynayacağım. Bu video on like gelirse bu serinin devamı gelecek. Hadi başlayalım. Bu çakma böyle güzel animasyon da yok ama iyi, güzel bir oyun. Bu Spike'tı normalde. Tik, TikTok yapmışlar. İsmi TikTok. Kullanışlı bir oyun. Yani internetsiz. Onu seviyorum. Bazı şeylerin ultisi çok hızlı doluyor ya. Bunun ultisi var ya, on on otuz beş vurduğu otuz beş kere vurduğumuzda doluyor. Huggy Wuggy. Hay arkadaşlar, kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. İngilizce söyleyeyim, canım istedi. Like and subscribe the video. Arkadaşlar beş almışlar. Huggy Wuggy, diğer Huggy Wuggy neden daha iyi ki? Ben diğerinde havuç olacağım valla. Kaç, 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 kaç. Aldım mı kaç, aldım mı kaç, aldım mı kaç, aldım mı kaç. Yardım, destek, destek. Şimdi bittin. Şey kaka yağmuru. Kazanıyoruz, kazanıyoruz. Koşun, koşun, koşun. Hala yeniyoruz arkadaşlar. Giga Chat, hadi git. iki, bir, yendik. Victor. Tabi birazcık kalitesiz. Hayır ya, yanlış yere koymuş adam ya. Neyse. Diğerlerini de göstereceğiz. Arkadaşlar bakın, şu şu ağaç var ya, hiçbir özelliği yok. Yerden saldırıyor. Yapamıyor bir şey. Ama az önce son anda nasıl yendik? Hışkırık tuttu bir anda. Bok yağmuru. Abi şu adam ikide bir geliyor. Gıcık oldum. Adam buza dönüştü. Oha, can da olmuyor.
Ya vur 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 vur. Geber. Oğlum vurun vurun. Agi bagi vur. Heh. Arkadaşlar çok zor abi. Yani oyunu anlamak zor. Ultileri de yavaş yavaş geliyor. Shelly benim sevdiğim. Oo, bayağı fazla var. Hepsini öldür. Hepsini öldür. Kap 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 ta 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 ta. Koş koşun koşun. Hala videoya devam ediyorum. Yeneceğiz, yeneceğiz. Hadi. Arkadaşlar yeneceğiz. Yen ah be. Ben adamı öldürdüm, o beni öldürdü ya. Arkadaşlar videodaydım. Babam bir şey söyledi de. Mesaj geldi. Çok zor bir oyun. Ee, eğiminiz varsa oynayın. Biz şunları bir kapalım.
Arkadaşlar merhaba.
Ya. <laughs> Ay, çok zor. Yeneceğiz, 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 yeneceğiz. Yen kaç, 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 kaç. Çok zor. Acaba uçabiliyor muyum Spike? Hayır, pardon. Geldi.
Yemek Sepeti'nden anında yüz T L indirimi kaçırma.
Unutmayın.
Köfteci.